Millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyunumuzu oynuyoruz. Bilmediğim bir oyun. Yani bu oyundaki zengin kişilerden biriyim. Hemen puanlarımızı alalım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu oyunda neredeyse en zengin benim. Çünkü karakterlerime bakın. 15 gün oyunu çalıştım ve oynadım. Bu kadar karakterim oldu. Şuradan bir sürü bakın. Şurada da var. Şurada da yok. En çok bunda var. Çünkü bakın iki tane değil. Bu en pahalı karakter oyundaki nadir çıkan. Yani biz de hemen oynayalım bir tur. Şöyle bayağı oynayalım. Düt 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 düt. Arkadaşlar 56 like abonemiz olmuş. Size söz verdim Mike. Oyunun serisini çektim. Bu seri olacak. Bu şu an part 1. Yani bunun part 1 olacak. <coughs> Part 1. olacak bu oyunun. Part 2'si bugün akşam gelebiliyor. Arkadaşlar Car Parking serimi beğenenler de beğensin. Yani ben <coughs> elimden gelebileceği kadar yeni oyunlar bulmayı deniyorum. Yani bu zamanlarda bulamadım. Şuradan hemen hile yapalım. <laughs> Bak hile hoklabazımızı yapalım. Arkadaşlar hile kötü bir şey ama oyunda emeğimizle nasıl kazan? Ya boşver, hile kötüdür. Biz misidir. Bak bak bak. Kafam gitti. Kafamı patlattım. Arkadaşlar kafam patladı oyunda. Net ölürüm yakında. Ya Nara! Arkadaşlar siz fark ettiniz mi? Oha. Ama gerçekten bize yazık oldu şimdi. 0 puanla evimize dönüyoruz ağlaya ağlaya. Hüngür hüngür hür. Hüngür hüngür hür. Arkadaşlar bence bu videoda şey olalım. Uzaylı baykuş ol. Arkadaşlar ben yakında bütün oyunlarda adımı baykuş koyacağım. Yani baykuşu seviyorum. Sevdiğim bir hayvandır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an devam. Yeni harita. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar devam devam devam. Devam devam. Arkadaşlar çok zorlu bir parkur olması aşırı bizi kolaylaştı. Gerçekten buna zorlu diyen var mı? Yani ben yok olurum. Yani ben zorlu değilim. Yine. Ve yine.
Yine. Oo. Yeah, arkadaşlar ben çok başarılı gidiyorum. Şu an aşırı iyiyim. Bak son dakikada atlayacağım. Oha, bir grup insan geldi arkadan. Ve geriye çok az kaldı ve bitti. Arkadaşlar bence çok iyi video. Devam ediyoruz. Arkadaşlar devam. Bu arada abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar aileme katılmak istiyor musunuz? 56 kişilik bir aile. Katılın katılın. Soyadım o bu hızlanma mı? Ben size bekleyeceğim. Ama birisi bu. Lazerli mi? Lazer en sevmediğim şey bu hayatta. Çünkü canım acıyor ve yanıyor. Şu an sinirlendim çünkü lazer var. Ne yapacağız? Şu an aşırı kötü. Durumumuz aşırı kötü. Geçişi gördünüz mü? Arkadaşlar ve final tura kaldı. Final turda baykuşçuk var. Aa, kolay harita geldi neyse ki. Burada daha demin ölmüştüm arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Ve devam devam. Oha. Abi ama inatına mı yapıyorsun bunu? Karakter nesin lan? Sağ adam. Arkadaşlar skibidi tuvalet bilenler. Tır dibili tuvalet, dibili dibili tuvalet, dibili dibili tuvalet. Durun. Biz de bir tane kendimize harita yapalım mı? Hadi lan bekliyorum. Şuraya kendimize bir harita yapalım. Gelin. Haritamız hazırlansın. Ama merak ettim. Gerçekten harita yapılıyor filan. Minecraft'ta gibi Game Mode'da mıyız? Onu çok merak ettim. Game Mode'da mıyız yoksa çok heyecanlı bir şey. Oyunun Game Mode'u var. Şu an bu harita gelmiş. Yani biz bunu ne yapacağız? Oo, bak bak bak. Arkadaşlar sanıldığından daha zor görünüyor olabilir. Yani kolay gözüküyordu ama bu aşırı zor. Çünkü karakterimizi tam olarak bulamıyoruz. Yani böyle labirent gibi bir şey. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi labirent. Labirentleri hiç sevmem. Ama biz Game Mode'a gizli geçemedik şu an. Biraz bu ne? Orada gizli geçit var buraya.
Aha şurada bir şey bulduk. Çok, çok güzel driftimizi atarak geçelim şöyle. Şuraya ve şöyle. Ben hiç uğraşamayacağım arkadaşlar. Yani hile mi yapsam mı diye bilmiyorum. Sinirlendim bak arkadaşlar. Sinirlendim oyunda. Dur lan. Yukarı çıkamıyorsak biz de hakkımızda çıkmayız. Abi şu an bir kişi kazanabiliyor oyunu. Yani uğraşalım mı bilmiyorum. Dur lan Van. Burada birazcık geliş. Labirentimizi yapalım şöyle hızlıca. Biraz sonra bu arada videoyu kapatırım arkadaşlar. Yeni bir video gelecek ondan sonra. O video zengin Minecraft serisi. Yani daha çok istediğinizi biliyorum zengin Minecraft. Ama ben de bu parkuru bitiremedim için. Bak bu arada daha demin hikaye bölümüne acı biber videosu attım. İzleyenler izlesin, çatlayanlar patlasın. Minecraft'ımı görenler patlasın da çat. Arkadaşlar Mizzorelik videomu birisi kötü yorum atmış. Gerçekten çok üzüldüm. Şey atmış. Ulan yazık lan. Çakma Minecraft oynuyor demiş. Yani gerçekten çok üzüldüm. Arkadaşlar niye böyle diyorsunuz? Çünkü oyunu Play Store'dan bulamadım. Yazdım ama çıkmadığı için ben de bunu Minecraft. Verdim çekirge, zıplayıver, çekirge, hoplayıver, çekirge diye ağladım. Yani ağlamadım da heyecanlandım gerçek Minecraft'tan diye. Ama gerçekte çakma mı? Yani çakma Minecraft oynayan ben şu an pişmanım. Acıyor acıyor ölüyorum oyunda. Acıyor acıyor. Büyük acı. Uy. Arkadaşlar devam ediyoruz. Zıplayıver çekirge, hoplayıver birer çekirge. Çıkabiliyor muyuz şurada? Şuradan. Yaklaştığımızı göster. Şu an uzaklaşıyoruz. Dur yaklaşıyoruz. Orada bir şey var, yaklaşma oranı. Tamam bak şu an labirenti çözemeyeceğimizi biliyorum arkadaşlar ama yine de birazcık çözmeyi deneyelim. Driftimizi atıp kaç yüzde oranı eksiliyor. Eksiye düştü. Şu an daha birazcık yükselme oldu gibi. Şu an %70, %72, %71, %70, %69, %70. Oha.
Arkadaşlar, drift atan ben Tokyo alarm girdi bir anda okula. Yine labirentte ne yapacağımızı bilmiyorum. En iyisi biz. Abi kayboldu. Ne oluyor lan? Oran artıyor mu? Bence bunlar bir işe yarıyor şu alttaki şeyler. Evet. Bize ok gösteriyor. Bu ok burayı döndürüyor bizi. Şuradan gittiriyor. Arkadaşlar görüşürüz. Nah çözdüm hadi.